Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin yirmi beş hedeflerim yani Vision Board'umu gösteriyorum. iki bin yirmi beşin Vision Board'unu göstereceğim sizlere. Video birazcık geç ka-, geç geldi ama, e, birkaç aksilik yaşandı. Onu çok detaylıca bir video çekek, çekip anlatacağım size. Çok şey yaşandı yani, çok saçma şeyler yaşadım ve hayatım darmadağın oldu bir anda. Zaten <laughs> darmadağın olmaya devam ediyor şu an. Şimdi size iki bin yirmi beş hedeflerimi göstereceğim ama videoya başlamadan önce like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Ve bu tarz video içerikleri istiyorsanız eğer aşağıda yorumlarda yazmayı da unutmayın. Hadi öyleyse başlayalım. Ha bu arada siz de iki bin yirmi beş Vision Board'unu yaptınız mı? iki bin yirmi beş hedefleriniz neler? Aşağıda yorumlarda yazın. Mutlaka okuyacağım. iki bin yirmi beşten beklentilerim. iki bin yirmi beşten ilk beklentim para. Dolar. Para. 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 Para bekliyorum. Ve yine para bekliyorum. Lütfen. iki bin beşe yirmi beşe sesleniyorum. Lütfen borçlarım bitsin ve bolca param olsun. Siz siz olun, sakın benim gibi kalkıp kredi çekmeyin, tamam mı? Sonra kamera istiyorum. Ee, bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Hatta kimse bilmiyordur belki. Ben şu an yine Y K S'ye hazırlanıyorum. T Y T'ye hazırlanıyorum. Sadece, e, fotoğrafçılık düşünüyorum. Fotoğraf üzerinden ya da radyo, televizyon düşünüyorum. Çok hoşuma gidiyor. Çok kamera olsun elimde. Hani video çekeyim, fotoğraf çekeyim. Fotoğraf özellikle. Fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Fotoğraf çekmek hayatımda en sevdiğim şey olabilir. Hani bana bir kamera alınsın, ben sadece hani sabah akşam, gündüz akşam hiç başka hiçbir şey yapmadan fotoğraf çekeyim, tamam mı? Fotoğraf çekmek çok hoşuma gidiyor. Hani kendim olsun, çevreyi olsun, gittiğim mekanlar olsun. Sonra kalabalık bir arkadaş grubu koymuşum. Yani kalabalık bir arkadaş grubu değil de hani eğlenebildiğim, deli dolu yaşayabileceğim bir arkadaşlık koymuşum. Sonra araba. iki bin yirmi beşe sesleniyorum. Lütfen arabam olsun. Birazcık imkansız ama lütfen arabam olsun. Sonra Trabzon'a gitmek istiyorum. Beni bir şekilde Trabzon'a yollayın arkadaşlar. Ben, ben Trabzon'a gitmek istiyorum, tamam mı? Benim, ben bir şekilde Trabzon'a gitmem gerekiyor yani. Ben Trabzon'u çok beğeniyorum. Hani konuşma tarzından tut, insanlarından tut, e, yaşam tarzından tut, doğasından tut. Her şeyini çok seviyorum ya. Beni bir şekilde Trabzon'a yollayın arkadaş ya. Sonra, sonra, sonra arkadaş grubu koymuşum kocaman buraya. Böyle kocaman güzel bir arkadaş grubu. Gerçekleşti. Evet, eğlendiğim bir arkadaş grubu oldu ama şu an görüşemiyoruz birkaç nedenden dolayı. Sonra İstanbul koymuş. Geçen sene yaklaşık iki üç defa gittim. Bu sene de tekrar gitmek istiyorum. Çünkü İstanbul'u çok seviyorum. İstanbul'u çok beğeniyorum. İstanbul'a aşığım. Keşke üniversite İstanbul'da okusaydım, Antalya'da okuyacağıma. Antalya'da okuduğum için bin pişmanım. Hatta şu an şöyle düşünüyorum. Eğer ki fotoğrafçılık ya da radyo televizyon gelirse Antalya'da değil de hani bir şekilde İstanbul'a kaymayı düşünüyorum ama gelirse tabii.
Onun altında sağlıklı yaşam var. Pek becerebileceğim bir şey değil galiba ama sağlıklı yaşam, yani sağlıklı beslenme, düzenli beslenme, hani artık fast food bırakma evresi ama birazcık zor gibi çünkü benim gluten alerjim var ve benim bir şekilde onları bırakmam gerekiyor ama üniversiteye gidiyorum, mecburiyetten yemek zorunda kalıyorum. Zaten e, yemekhane yemekleri deseniz ayrı olay, her şey deseniz ayrı olay, artık anlatamam. Yine fotoğrafçılık koymuşum, yine fotoğraf kamera koymuşum, edit koymuşum. Allah'ım lütfen ya, lütfen çok bir şey istiyorum. Kamera istiyorum sadece. Yabancı dil. Yabancı dilimi geliştirmek istiyorum. O anlamda. Yanlış anlamayın lütfen. Yabancı dilimi geliştirmek istiyorum. İngilizce olsun, Fransızca olsun, Almanca olsun, e, İtalyanca olsun. Farklı bir dil öğrenmek istiyorum, tamam mı? Çince de olabilir yani. Farklı bir dil öğreneyim yeter. Altın koymuşum. Allah'ım lütfen altın alabileyim. Lütfen. Allah'ım lütfen bolca altın olan bir yıl. Sonra e, gerçekleştirilmesi zor ve imkansız olan aşkı koymuşum. Umutsuzum bu konuda. <laughs> Sonra altına bakım koymuşum. Birazcık kendime zaman ayırmam gerekiyor. Yazın çok güzel kendime zaman ayırmıştım. Ama şu an üniversiteden dolayı kendime zaman ayır- ayıramıyorum. Üniversite cidden çok yorucu. Şu an ikinci sınıfım ve ben okuduğum bölümden hem memnunum hem değilim. Zor bir bölüm. Evet, birinci sınıfta çok kolaydı. Bu arada birinci sınıf cidden çok kolaydı. O kadar yoğun değildi ama şu an dokuzda gidiyorsam beşte çıkıyorum. Yani zamanımın yüzde doksanı o üniversitede geçiyor. Ve her şey ezber bizde. Ezber, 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 ezber. Ve tahmin edin kimde B on iki yok? Bende. Ben kendi telefon şifremi unuttum. Telefonum sıfırlandı. Telefonumdaki tüm fotoğraflar, tüm videolar, tüm anılarım silindi. Her şey. Ben telefon şifresini unuttum. Siz siz olun, ben olmayayım. Sonra yanına para koymuşum. Evet, parayı seviyorum. Galiba birazcık para istiyorum. Yine Trabzon koymuşum. Allah'ım ne olursun. Allah'ım ne olursun Trabzon'a gideyim ya. Çok mu şey istiyorum? Bir Trabzon'a gideyim ya. Ee, sonra sanki e, akıllanmıyormuşum gibi yine aşk koymuşum. Ama bulacağıma inanmıyorum. Sonra bilet koymuşum ama pasaportla bilet koydum. Uçak bileti koydum ama nereyi bilmiyorum. Bir şekilde bir yere gideyim. Yeni bir yere gezeyim. Hani artık sıkıldım. Param olsun ki çıkıp gezeyim ya. Param yok. Gezemiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Konsere de gidemiyorum. Hayat çok sıkıcı. Sonra yanında A, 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 A diye giden bir notu koymuşum. Bilmeyenler için A, B, A, A artı, bir dakika A, B artı B şeklinde falan gidiyor üniversitedeki puanlar.
Ee, hepsini A koymuşum. İnşallah yaparım. <laughs> Birazcık imkansızı diliyorum şu an. Sonra konser koymuşum. Lütfen konsere gideyim ya. Evet, bu sene çok güzel konserlere gittim. Duman'a gittim. Emre Anıl Daldal'a gittim. Aa, pardon, Anıl Emre Daldal'dı. Ee, Dolu Kadehi Ters Tut'a da gittim. Sonra birkaç tane daha konsere gittim. Güzeldi. Bir beş altı tane konsere gittim. Bu sene de gitmek istiyorum. Lütfen gidelim. Sıkılıyorum. Sonra alışveriş koymuşum. Artık ben parasızlıktan sadece Trendyol'dan alışveriş yapabiliyorum. Nazar mı değdi, ne oldu bilmiyorum ama artık yapamıyorum. Sonra yine sevgili şeyini koymuşum. Ama tahmin edin kimin sevgilisi yok? Benim. Sonra yine sevgili şeyi. Allah'ım ya, akıllanmıyorum ben. Sonra dolar koymuşum, yine para koymuşum. Sonra yine altın koymuşum. Sonra en son araba koymuşum. iki bin yirmi beşten beklentim para, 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 altın, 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 araba, <laughs> gezi, yabancı dilimi geliştirmek ve kamera almak. Yani tekrar etmişim çoğu şeyi ama lütfen gerçekleşebilir misiniz? Lütfen gerçekleşin. Param olsun. Benim, bu arada yani parasızlıktan BİM'e başvurdum. A yüz bire başvurdum. Şok'a başvurdum. Migros'a başvurdum. Gratis'e başvurdum. L C Y ikiye başvurdum. Sonra gittim birkaç tane e, garson arayan, eleman arayan birkaç yere başvurdum garsonluk için. Alınır mıyım bilmiyorum. Ama inşallah alırlar. Bir umut. Umut ediyorum. Çünkü artık parasızlıktan kafayı yiyeceğim. Param yok. Benim bir şekilde param olması gerekiyor. Ve bu videonun özeti para. Neyse, videomuz bu kadardı. Sizin iki bin yirmi beşten beklentileriniz nelerdir? Yorumlarda yazın. Tartışalım. Benim beklentim para. Param olursa diğer her şeyi gerçekleştireceğime inanıyorum. Ona da üç beş tane para koydum. Siz de öyle yapın. T L koymayın ama direkt dolar, euro falan koyun ki daha işlevli, işlevli olsun yani. Videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.